Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Cilt Hastalıkları Uzmanı Doktor Eda Haşal, son zamanlarda havaların ısınmasıyla birlikte hastaların kaşıntı, kızarıklık ve döküntü şikayetlerinin arttığını söyledi.
Baharın yeni yeni güneş kendini gösterirken bize güneş alerjisiyle ilgili şikayetlerde artışlar var. Buna gelen hasta başvurularında artış var. Şimdi birden havaların serin olduğu dönemden ultraviyolenin arttığı yoğun güneşli günlere geçerken bizim polimorf ışık erüpsiyonu dediğimiz kollarda, boyunda veya bacaklarda güneşe birden maruz kalan, sonradan açtığımız uzun kıyafetlerden kısa kollara geçerken maruziyetin arttığı kişilerde gördüğümüz kaşıntılı, kızarık kabarıklıklarla oluşan döküntü tarzıyla başvuran hastalarımız oluyor. Bu genelde Şubat, Mart, Nisan ayları gibi başlayıp yaz aylarında da devam edebilen bir döküntü tarzı. Aslında uzun süre güneşten uzak kalan cildimizin güneş ışığıyla olan tepkimesinden kaynaklanıyor. Tabii kişinin buna yatkınlığı da oluyor. Güneş ışınlarının ultraviyolenin tetiklemesiyle oluşan geç tip bir alerjik reaksiyon türü. Biz bunlarda ne yapıyoruz peki? Tanı koymak daha kolay. Hasta bize öyküsüyle geliyor ama tedavi kısmı birazcık daha zorlayıcı olabiliyor. Hastalara mutlaka tabii şikayetlerin başladığı dönemde güneşten korunmayı öneriyoruz. Daha çok mineral etkili güneş koruyucuları el, yüz, bacak gibi açık kalan bölgelere kullanmalarını istiyoruz. Bir ikincisi de bu dönemde eğer şiddetli ataklar yaşıyorsa kortizonlu kremler ya da kortizonlu hap tedavileri verebiliyoruz. Veya kişilerin kendilerine de önerdiğimiz böyle kış aylarının sonunda ufak ufak hafif güneş maruziyetleri birkaç dakikayla başlayıp gün be gün artırarak güneş maruziyetleri de bu yaz aylarında olan yoğun atakları önlemek için önerdiklerimizden biri. Bu bir güneş alerjisi tipi. Güneşle tetiklenen kurdeşen vakalarında da artışlar oluyor. Bu illa yaz mevsiminde olacak ya da güneşin çok yoğun olduğu dönemde olacak değil. Kişinin eşiyle alakalı, duyarlılık eşiğiyle bazen kış aylarında da gelebiliyor. Yani daha havaların serin olduğu dönemde de olmayacak diye bir şey yok ama bunda olan şey güneşle temastan birkaç dakika sonra olan böyle kabarıklıklar, sanki bir ısırgan otu değmiş gibi ya da bakla bakla kabarmış gibi yüzde, güneş gören kollarda olan kabarıklıklarla geliyor. Bu hastalarda da yine güneş koruyucuları ve cildi güneşten korumaya yönelik daha kalın örülmüş kıyafetleri, şapkaları, gözlüğü önerdiğimiz gibi yanında tedavi etmek amacıyla alerji haplarından, antihistaminik dediğimiz haplardan, gerekirse kortizonlu haplardan faydalanıyoruz. Bir farklı güneşle tetiklenen durumumuzda bizim fotokontakt dermatitler dediğimiz durum. Bazen Bizim kullandığımız daha önceki dönemlerde özellikle PABA içeren güneş koruyucuları, şu an pek çok güneş koruyucu da yok aslında, denetleniyor. Hani PABA içermez güneş koruyucuların çoğu. Sürdüğünüzde açık kalan kremi, herhangi bir kozmetik ürünü, bir dezenfektanı, bir kremi sürdünüz, dışarı çıktınız, güneş teması oldu. Ondan sonra o bölgelerde egzamalar gelişebiliyor, tam sürülen bölgelerde. Bu mevsimlerde bu tarz durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Bazen parfüm, kokulu şeyler kullandığımızda o bölgelerde lekelenme, önce kızarıklık, yara ve sonrasında lekelenmeyle gerileyen durumlar oluyor genelde bunlar. Veya bazen bazı antibiyotikler kullandığımızda veya bazı nöbet ilaçlarında veya akne için verdiğimiz bazı tedavilerde de buna birazcık daha ışık duyarlılığını arttıran, hani güneş temasında ciltte reaksiyon yapan ilaçlar da olabiliyor. Bunlar da güneşin çok yoğun olduğu dönemde bize başvuru sebeplerinde. Yine vitiligo hastalarının da bu beyaz alanları güneşte yanma açısından korunmaları gerektiğini bilmeleri gerekiyor yaz aylarında. O hassasiyete dikkat etmek gerekiyor. Bize en çok bu şikayetlerle geliyor hastalar. Yani. Evet, aslında genel olarak önerdiğimiz şey bizim yaz aylarında mümkün mertebe dışarıda olan işleri ondan önce 4'ten sonra yapabilmek.
Oluşturabiliyor insanlara.
Hani dış aktivitelerimizi birazcık daha kısıtlayabilmek tabii mümkünse. Yapamadığımız dönemde de korunmaya yönelik önlemleri maksimumda tutmak önemli. Hatta Türkiye'de henüz daha yerleşmiş bir şey değil ama kıyafetlerin bile güneş koruma özelliklerini belirten faktörler var. UPF dediğimiz bir birim var. Bu bile kıyafetin güneşten koruma özelliğini gösteriyor. Hani yurt dışında bunlar daha popüler ama zamanla bizde de yerleşecektir diye düşünüyorum.